Başkanıydı. Karesi İlçe Belediye Başkanıydı. Ben de Van Valisi ve Van Büyükşehir Belediye Başkanıydım. Aynı zamanda bu Karesi ilçesi bu güreşlerle ilgili bir merkez.
Doğrudur efendim. Kurtdere'de meşhur ya, evet. Yağlı güreş.
Dolayısıyla bir yağlı güreş organizasyonunu biz yapıyorduk şeyde, Van Gürpınar'da. Büyükşehir İlçe Belediye Başkanı olarak o zaman Yücel Bey de geldi. Beraber program yaptık. Sonra gittiler. Daha sonra ben de Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. O da 2019'da Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. O da her yerde anlattığı için anlatıyorum. Bana dedi ki Ankara'ya gittiğimizde, ya başkanım dedi, sen dedi Van'da dedi geldiğimizde benim gözümde böyle dev bir adama benziyordun. Böyle arabadan indin, korumalar şeyler falan böyle bir geldin. Devlet böyle bir şey dedim yani, hakikaten çok ihtişamlı geldin ama şimdi bakıyorum aşağı yukarı benim kadar bir şeymişsin yani. <laughs> Evet. Bunu Yücel Bey böyle anlatıyor her yerden. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı lütfen iletin kendisine.
Selam, sağ olun efendim.
Sağ olun.
Başkanım, bu da Balıkesir yöresel şeyleri. Kabul edin, rica ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam. Çoban armağanı. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim değerli başkanım.
Sağ olun başkanım benim.
Tabii. Sağ olun, eksik olmayın.
Canım sağ olun.
Tekrar şeref verdiniz, şehrimize hoş geldiniz.
Hürmet ediyoruz. Sağ olun. Rica ederim.
Sağ olun.
Evet, Trabzon.
Yarım kurdu sofrayı da oturun da yiyeyim. Sayın başkanlarıma da bir hoş geldin diyeyim. Gel gidelim ormana da kuru ormanlar kuru. Rahmete anıyorum da sevgili Adanur'u. Alamadım kız seni de batsın bu dünya batsın. Sevgili sekreterim de nurlar içinde yatsın. Ben bu türküleri de her zaman söylüyorum. Bu güzel programı burada düzenleyen Murat Zorluoğlu'na da teşekkür ediyorum.
Yaylanın soğuk suyu da aksın denize dolsun. Çok sevgili başkanım da ömrünüz uzun olsun. Güneş vurdu kuruttu da çimenleri yerleri. Her zaman hazır gıdada itfaiye yerleri. Ha bu akan derelerde dolsun denize dolsun. Gelin birlik olalım da işçiler memur olsun. Gelin birlik olalım da bu işler meslek olsun. Sar beline beline de yamalli beş damalli. Hep seviyi işçilerde Mehmet Olcay Bali. Dünyanın gidişine de ermez bu aklım ermez. Komutanlıktan geldi de işinden taviz vermez. Mal mülk geri geliyor da canlar geri gelmiyor. Allah rahmet eylesin de deprem şehitlerine. Sevdamla konuşurken de annesi bizi sezdi.
Bana ayrılan süre burada sona erdi. Cebimdeki yamaya yağlık diyorlar yağlık. Cümleden hepinize sağlık diliyorum, sağlık.
Evet, Trabzon Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Personeli.
Sayın Usta, anlıyor musun bu işlerden? Bunlar elde mi kullanılıyor? Motorlu. Ne kadar bir ağırlığı var? Bayağı bir ağırmış. Kas yapar adam. Daha hafif biraz. Öyle mi? Ha, elektronik yani. Mekanik mi? Ha, basıncıyla dönüyor. Evet. Anladım.